Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Önceki seriyi bıraktık ve bu seriyle devam edeceğiz. Bu seriye neden başladım? Öncelikle seriye başlama sebebimi açık açık söylemek istiyorum. İleri oğlum. Oluştur oğlum. Neyse. Seriye başlama sebebimi açık açık söylüyorum. Bir zombi oyunumuz vardı. Adını şimdi unuttum. İşte o zombi oyunuyla karıştırdık yani. İşleri batırdık. Artık onu seri olarak çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Ve yeni serimiz Fallout 4'e her zamanki gibi başlıyoruz. Arkadaşlar hemen ve istiyoruz. 0 1 3. Evet, çok güzel gözüküyor. Köylü türü. <sighs> Yeni serimiz Fallout 4. Fallout Shelter. Fallout nasıl bir oyun? Bana göre güzel bir oyun. Bilmiyorum artık. Bugün kısa çekeceğiz. Başla artık. Bakın. Ben önceden oynadım ne? Şimdi şu çekiyorum mesela. Adam geliyor. Şöyle bakayım. Ha. Burada yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Şu an bakın. Şunu buraya atalım, bakacağız. İşte burayı ne biliyorsunuz arkadaşlar. Burada enerji çıkış vardı. Buradan kapı gönderme vardı. Buralardan farklı. Şimdi yavaş yavaş alacağız. Şöyle bakalım. Şu an görünmüyor öğretici noktaları. Şimdi şuraya Hafif bir enerji dönüşüm yerine ne yapalım? Bak. Şu an hızlı. Bakalım.
Tamam. Şimdi böyle hepsini yana yakın böyle şöyle yaptık mı? Şimdi şurada bir kare oluşturmayı düşünüyoruz. Bak. Şimdi arkadaşlar. Evet, yeni adamlarımız geldi. Evet. Şimdi birimizde bir it var. Şu it. Köpek geldi. Köpek geldiğinde bir yere 3 kişi atabiliyor muyuz? Enerji, yemek. En az şu an. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman mecbur şöyle bir şey yapacağız. Nasıl bir şey yapacağız? Sen buraya gel. Sen gel. Sen de şurada bekle işte. Tek başına. Kız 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 kız. Sen o suya Allah, hayır sen girme. Hayır. Sen tek başına gelsin. Tamam mı? Koru koru. Kalalım. Şarkı. Lan yok. Lan yok. Lan mısın oğlum? Lan. Sen gel şuraya. Sen gel. Sekme. Ben adam kaldı. Şimdi bu adamı biz dışarı götürelim. Götürüp gönderelim. Dışarıda olmak gelmesi istemem gerekmez. Evet. Espri yaptık zaten. Espri yaptım biraz. Tamam arkadaşlar. Oldu. Konfor. Eğer seriye başlamamı istemezseniz elbette ki başlamaz. Yani siz, ben bildiğiniz gibi siz ne derseniz onu yapıyorum.
Aha vallahi bir kız geldi. Kim o? Geldi. Hoş geldin. Tamam, bırak kaldı. Heh. Adamın geriye gelmesine. Şimdi aynı saat içinde geriye geleceğini düşünüyorum sanırım şu an. Gel. Gel. Adam gelir gelmez bekleyeceğiz. Bakalım. Geldi mi? Abo. Hemen ben bir ağaçları bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sende şu an şey var mı acaba? Tövbe yarabbim. Aramayın, ne yapıyorsunuz lan siz? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Fallout'a seriye başlayacağız inşallah. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum atmayı aman sakın unutmayın.